Amerika Birleşik Devletleri'nde Donald Trump'ın mitinginin sonrasında destekçilerinin kongre binasını basması ülkede gerilime yol açtı. Tansiyon devam ediyor mu? Şu anda durum nasıl? Gazeteci Cemil Özyurt'tan, Amerika Birleşik Devletleri'nden son durumu alacağız. Cemil Özyurt, merhaba. Washington'ı yakından takip ediyorsun ama New York'tasın. Nedir? Amerika genelinde, Washington'da ve New York'ta son durum, tansiyon düştü mü?
İyi yayınlar diliyorum. Dünkü olay gerçekten Amerika kamuoyunda da büyük bir şok etkisi yarattı. O şokun etkisi de hala devam ediyor. Şu anda durum sakin ama yaşananlar tarihe bir kara leke olarak geçti. 6 Ocak tarihi eminim bundan sonraki uzun yıllarda Amerikan kamuoyunda ve Amerikan tarihinde unutulmayacak bir gün olarak geçecek. Şimdi artık yeni tartışılan konu Amerika Başkanı bu kalan 14 günlük süre içerisinde azledilmeli mi, azledilmemeli mi?
Evet.
Görevden alınması için Mike Pence'e kongre üyeleri bir mektup yazıp görevi devralması, kabine üyeleriyle birlikte eğer anayasanın 25. maddesi Mike Pence'e bu hakkı veriyor başkan yardımcısına, görevden alması konusunda bir talepte bulundular. Bu çok beklenen bir şey değil ama 14 gün kala bir başkanın görevden alınacak olmasının tartışılması bile Amerikan demokrasisi açısından çok düşündürücü bir durum. Dünkü yaşananlar da zaten tüm dünyada ibretle izlendi. Dünyaya demokrasi dersi veren, demokrasi götürmekle övünen Amerika'nın kendi içerisinde böyle bir duruma düşmesi tüm tarafından ibretle izlendi.
Peki Trump neyi planlıyordu böyle bir çağrı yaparken? Bu 14 gün kala taraftarlarını sokağa dökerek ve bu seçim çalınmıştır, hilelidir diyerek başkanlığı yeniden geri alabileceğini mi düşünüyordu? Neyi amaçlıyordu?
Bugün göstericilerin kendi arasında yaptığı yazışmalarda, sosyal medyada çıkan olaylarda göstericilerin kongre binasını basıp başkanın, Joe Biden'ın başkanlığının tescil edilmesinin durdurulması gerektiğiyle ilgili yazışmalar var. Bundan direkt Başkan Trump'ın haberi var mıydı yok muydu henüz tartışılan konulardan birisi bu. Bu toplantı nasıl organize etti, kim finanse etti, bunlar araştırıyor. Tabii bundan sonraki süreç artık dün yaşanan olayların hukuki boyutta nasıl bir sonuç doğuracağı. 4 kişi öldü, 50'den fazla kişi tutuklandı ve Amerika'nın değişik eyaletlerinden de ulusal muhafızlar Washington DC'ye sevk edildi. Bundan sonraki süreç açıkçası Donald Trump'ın çok fazla sonucunu hesap edip Öngördüğü bir şey olduğunu düşünmüyorum. O anki kalabalığın o vermiş olduğu karar ve kongrenin savunmasız kalması, yeterli güvenlik önleminin alınmaması dünkü olayları meydana getirdi. Sonuçta Donald Trump'ın kongre binasının basılıp fiziki şiddet uygulanarak böyle bir başkanlığı tescillenmesinin durdurulması gibi bir şey düşündüğünü hayal edemiyorum. Ama olabilir mi? Bunu düşünmüş müdür? Söz konusu Başkan Trump olunca hiçbir şeye hayır diyemiyorum açıkçası. Onu da düşünmüş olabilir.
Peki Donald Trump'ın bundan sonraki süreçte kısa vadede veya orta vadede Biden'ın başkanlığı döneminde yargılanma ihtimali var mı bu çağrısından dolayı?
Şimdi bugün yaptığı basın açıklamasında ilk dönem başkanlığının sona erdiğini ve geçiş sürecinin normal bir şekilde olacağını duyurdu. Twitter hesabı kapatıldıktan sonra bir basın açıklaması yaptı sabaha doğru başkanın tescillenmesinden sonra. O vermiş olduğu sinyal 2024'te tekrar aday olacağı ama siyasetin içerisinde bir şekilde kalmaya devam edecek. Ama tabii bugün dün yaşanan olaylar onu tekrar göreve gelmemesi, tekrar başkan adayı olmaması ya da başkan olmaması için hukuki sürecin tamamen aleyhine işletilmesi ve önünün alınması gibi bir süreç bekleyebilir. Dün yaşananlar kesinlikle ve kesinlikle yaşandı ve bitti, unutuldu şeklinde kalmayacak. Onun hukuksal devamında davalar takip edecektir mutlaka. Çünkü birinci derecede sorumlu Donald Trump gösteriliyor dünkü olaylarla ilgili.
Peki 20 Ocak için sen ne düşünüyorsun? Nasıl bir gün olur Amerika Birleşik Devletleri'nde? Devir teslim töreninde işte bir sorun çıkmayacağına yönelik bir takım açıklamalar yaptı bugün ama illaki sürpriz açıklamalar da bekliyoruz o esnada. Bu konu üzerinde konuşuluyor mu Amerika'da?
20 Ocak'la ilgili açıkçası benim dünkü görüşüm bu olaylar olmadan önce herhalde polis zoruyla Beyaz Saray'dan çıkartılmak gibi bir durumla karşı karşıya kalabilir şeklindeydi. Ancak dünkü olaylar kendi elini de çok zayıflattı. Kendi destekçileri de Trump'ı birer birer terk etti. Kongrede ve Senato'da pek çok isim Trump'a vermiş olduğu desteği çekti. Dünkü olaylar yaşanmasaydı çok daha büyük sürprizler bekleyebilirdik. Ama dünkü olaylar tüm gardını elinden aldı. Çok büyük bu denli olaylar yaşanacağını düşünmüyorum. Ama biraz önce de dediğim gibi konu Başkan Donald Trump, her türlü sürprize hazırlıklı olmalıyız.
Sanırım bir sonraki süreci de riske atmış oldu bu hamlesiyle Trump. Çünkü aslında bu seçimden her ne kadar kaybeden olarak çıksa da oy oranını da artırdı. Güçlü de çıkmış oldu. Bir sonraki seçimde yine şansı vardı. Cumhuriyetçi Parti'den de tepkiler var anladığım kadarıyla dünkü olaylar sonrasında. Yalnızlaşacak mı daha da Trump Amerika'da?
Zaten en son dünkü seçimlerin tescil edilmesine karşı çıkacağını söyleyen senatör sayısı 13'tü. Dünkü olaylar yaşanınca bu sayı 6'ya düştü. En az 6-7 eyaletteki seçim sonucuna itiraz etmeyi planlayan senatörler dün sadece 2 tane eyaletteki seçim sonuçlarının tesciline itiraz ettiler. Arizona ve Pennsylvania. Diğer eyaletlere itiraz bile etmediler. Kendi parti içerisindeki desteği zaten dünkü Beyaz Saray'dan gelen 3 tane istifayla devam etti. Bugün sabah da yine istifalar devam etti. Açıkçası tüm bu yaşanan olayları, siyasi manevraları öngöremediği, siyasi gelişmelerin kendisine nasıl sonuç yarattığını çok iyi planlayamadığı kaynaklandığını düşünüyorum. Açıkçası çok başarılı bir seçim geçirdi. Kaybetmesine rağmen 70 milyondan fazla oy aldı. Kongrede Temsilciler Meclisi'nde sadece bir tane koltuk kaybetti. Senato'da da yine dünkü seçimlere kadar tek bir tane koltuk kaybetmişti. 4 yıllık bu kadar yıpranmışlığa, medyanın bu kadar aleyhinde yer almasına, bu kadar eleştirilmesine rağmen aldığı oy oranı Senato'nun hem Temsilciler Meclisi hem de Senato kanadındaki aldığı oylar, Senato'da hala durum 50'ye 50. Temsilciler Meclisi'nde sadece 11 tane kongre üyesi farkı var ve sadece bir tane koltuk kaybetti. Başarılı bir seçim geçirmişti aslında. 2024 içinde adaylığı ciddi ciddi konuşuluyordu. Kendisi de ona hazırlanıyordu. Ama bundan sonra demokratlar buna bugün dünkü yaşanan olaylardan sonra izin verirler mi? Hukuki süreçlerle önüne kesmeye çalışırlar mı? Ki büyük bir ihtimalle çalışacaklar. Bu kendi geleceğini, siyasi geleceğini bir anlamda biraz riskli. Ama işin içinden nasıl çıkabilir? Bu olayı nasıl kendi lehine çevirebilir? Onu da bekleyip göreceğiz.
Bu arada son olarak şunu da sormak isterim. Artık Biden'ın 46. başkanlığı da kesinleşti. Kamala Harris'in aynı zamanda başkan yardımcılığı da resmileşmiş oldu. Bundan sonra Biden yönetiminin politikası nasıl olur? Hem Trump'la ilgili bu olaylardan sonra hem de genel olarak Amerika yönetimi anlamında.
Biden kendi dönemini iyileşme, Amerika'nın dünya genelinde kaybolan prestijini yeniden kazanma ve iyileşme dönemi olarak açıklamıştı. Açıkladığı kabineyi de bu politikasına uygun olarak Amerikan toplumunun her türlü kesiminden isimleri kabinesine taşıyarak yapmaya çalıştı. Joe Biden'ın çok aktif bir başkan olacağını, Donald Trump gibi her gün hayatımızın içinde olacak bir başkan olacağını açıkçası düşünmüyorum. Gerek sağlık şartları gerek yaşının vermiş olduğu durum itibariyle büyük bir ihtimalle bu süreci daha çok kendi kurduğu güçlü ekibinin omuzlarına bırakıp kendisi de geri planda bir yönetici olarak, başkan olarak onları koordine eden bir isim olarak devam edecektir. 45 yılın vermiş olduğu bir tecrübeyle.
Amerika'nın dış politikada izleyeceği politikalar Trump döneminin aksine daha dünyayla barışçıl, uzlaşmacı, daha dünyayla entegre ve küreselcilerin de zaten göreve gelmesiyle biraz daha küresel dünyanın kurallarına ve normlarına uygun bir şekilde devam edecektir diye düşünüyorum.
Peki Cemil Özyurt, çok çok teşekkür ediyoruz bu güzel önemli bilgiler için, bizlerle paylaştığın için, yayına katkı için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nden gazeteci Cemil Özyurt da Amerika'daki son yaşananları konuşmuş olduk. Değerli izleyiciler, şu anda da TürkSat 5 uydu 5